Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün de ne beraber meyvelerle yaptığımız oyunu toplarla yapacağız.
Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine eğlenceli bir oyununa karşınızdayız. Bugün de renkli toplarımız var. Bardaklarımız var. Elimizde olan imkanlarla yapıyoruz arkadaşlar. Öyle e, özene bezene yapmıyoruz bunları. Evimizde olan imkanlarla eğlence olsun, meleğe etkinlik olsun diye İlk ablamız da eşlik ediyor bize. Böyle oy, eğleniyoruz değil mi Melek? Hoşuna gidiyor mu anneciğim yaptıklarımız?
Ya ne? Evet.
Evet.
Ya gitmiş.
Şimdi de aşağıdaki toplarımız var arkadaşlar renkli. Üstte de var. Yerlerini değiştirdik. Ee, kutunun içindeki topların düzeninde düzmeleri gerekiyor üsttekileri de. Başlayalım mı?
Olur.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Tamam.
Çok eğlenceli olacak bence. Hadi bakalım.
Hadi.
Taş kağıt makasla başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt. Taş.
Yap-
Melek başlıyor. Oh.
Melek hadi bakalım Melek. Şimdi topların yerlerini değiştir bakalım. Alttakileri de bulabilecek misin?
Hmm.
İstediğin kadar topun yerini değiştirebilirsin.
İstediği kadar mı olacak yoksa normal? Evet Melek iki tanesi hatta üç tanesini tam buldun anneciğim.
Ha, hangi renk?
Evet. Rengi söyleyemem.
Hangi renk diyor bir de.
Evet sıra.
Şu anda ben şöyle hissediyorum. Üç tane ya. Bence hmm, böyle diyorum.
Aa, <laughs> evet. İlkay.
Ha.
Hayır ya.
Ama çoğunu Melek yapmıştı. Ha, güzel oldu ama sen hile yaptın. Sen iki topu buldun hemen değiştirdin. Neyse o zaman İlkay bulmuş oldu.
Yok.
Ben başlıyorum.
Hayır değiştirmesi gerekiyor.
Dur yani tekrardan değiştireceğiz sıralamasını arkadaşlar. Bir yerlerini değiştirelim öyle gelelim. Yerlerini değiştirelim öyle gelelim. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Aa İlkay. <laughs> Aferin kızım sana.
Aferin bana. Şimdi yine ne taş kağıt makas yapacağız.
Evet yerlerini değiştirdik.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Başladı.
Şu anda tüm içgüdülerimi kullanarak, altıncı hissimi kullanarak şöyle yapmak istiyorum.
Her topu bir tane değiştirme hakkınız var.
Tamam. Bence bu buraya gelecek. Bu buraya. Buraya. Bu da buraya.
Hmm.
Hiç de oraya değil.
Hayır. <laughs> Hayır.
Şimdi ben.
Şimdi Melek'ti. Hadi bakalım Melekciğim.
Evet hadi bakalım tap top. Sadece birer top değiştirme. Sadece birer tane değiştiriyorsunuz.
Tamam.
Aynı topu iki defa değiştirmeyin.
Tamam.
Ben bunu değiştirme hakkımı kullanabilir miyim?
Tamam onlar da değiştiriyorsun bitiyor.
Dokunduğun topa bir daha dokunamazsın diyelim.
Evet değiştirdiğin topu bir sefer değiştireceksin anneciğim.
Ben yok, o burada kalsın. Şunu şuraya.
Hadi artık.
Hmm, sadece bir tane buldum Melek'cim.
Ne?
Bir tane bulmuş.
Evet.
Hmm.
Hadi bakalım İlkay'cığım. Biraz güzel duruyor orada. Eğlenceli.
Yuttan bulmasın. Hayır. Yuttan bulmasın.
Şimdi şunu alsam.
Ama bu oyun anneciğim eğleniyor, eğleniyoruz yani.
Bunu buraya koysam, bunu buraya koysam, bunu buraya, bunu buraya koysam.
I-ı.
Kaç doğru?
Sıfır.
Sıfır mı? Nasıl ya?
Tamam ben cevaplıyorum.
Az önce Melek bir tanesini doğru koymuştu.
Emin misin sıfır olduğuna ya?
Evet sıfır anneciğim.
Nasıl o kadar içgüdülerimi kullanmıştım.
Hmm, Melek'cim sen yine bir tane doğrum var şu an. Bir tane doğrum var bebeğim.
Hmm.
Hadi bakalım.
Yine toplara gidiyorum. Bunu buraya koysam. Şimdi böyle mi olsa böyle mi olsa? Böyle mi böyle mi böyle mi böyle mi böyle mi böyle mi böyle.
Hadi ilk tur hemen yapmıştınız.
Şimdi kaç doğru?
Şu an senin de bir tane doğru var.
Aa nasıl bir tane ya?
O da hatta Melek'in koyduğu doğru sen koymadın.
Düşecek.
Hayır Melek'cim.
Sıfır.
Sıfır doğru. <laughs>
Nasıl sıfır ya? Kafayı yiyeceğim.
Hadi yap hadi.
Nasıl sıfır ya? Ah.
Ne oldu İlkay ne oldu? Hadi bakalım.
Şu anda.
İlk turda hemen bulmuştun. Gerçi çoğunu Melek bulmuştu değil mi annem?
Hani annem olsam nasıl yapardım?
<laughs> Hadi bakalım ben olsam nasıl yapardım?
Annem olsam bunu dur bir dakika bunu şu bir şuraya koyayım. Şöyle.
Şu an iki doğrum var İlkay.
Oha!
Evet Melekciğim. Yavaş sallamayın düşüyor. <laughs> Bu biraz zorlayacak gibi. Hadi bakalım Melekciğim. Hmm, hayır Melekciğim.
Neresi?
Az önce yapılan iki doğru yapmıştı. Sen geri karıştırdın. Hadi bakalım.
Şimdi önceki pozisyonuna şöyle nasıl önceki pozisyonu ona bir alayım ona göre değişiklik yapacağım. Böyleydi değil mi önceki pozisyonu?
Bilemiyorum.
Böyleydi inşallah. Şimdik. O zaman buraya kırmızıyı alacağım. Şimdi böyle mi olacak böyle mi? Böyle mi böyle mi? Hani yüz ifade ifadelerine bakmaya çalışıyorum. Demin nasıldı? Burada mavi vardı, burada kırmızı vardı. İki tane doğru vardı.
Evet. Peki niye değiştirdin o zaman?
Bilmiyorum ki ne. Bence böyle.
Maalesef.
Kaç doğru?
Sıfır.
Nasıl sıfır ya?
Ben,
Ha bir tane varmış pardon. <laughs> Bir tane doğru var.
ben de bunu böyle değiştirmek istiyorum.
Kaç?
Devam daha devam.
Ha, mek, bunu mu değiştirmek istiyorsun sadece? Sadece istediği kadar değiştirebilir. Sadece
Yok ben ikisini değiştireceğim sadece.
Hmm. Şu an iki, e, iki tane doğrumuz var.
işte oldu.
Evet. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oy nasıl zor yaptın anne?
Bir şey yapmadım ki. Sadece yerlerini değiştirmiştim.
Doğru mu?
Dur ya daha bitmedi düşünüyorum. Hmm. Şimdi çok, çok streslendim.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
ah.
Renklerini söyleyeyim mi bulduğunuzun?
Hayır söyleme öyle bir eğlencesi kalmaz.
Ben de söyle ya.
Ama işte yap bulamayacak gibisiniz.
Ha böyle. Anne rengi söyleme.
Rengini söylemeyeyim. Oo evet. Üç tane doğrunuz var. Sadece iki topunu Melekciğim iki top var.
Ya. Çünkü
Anne kopya verme oradan.
bunu mu değiştireceğim?
Bilemiyorum işte.
Kopya ver.
Ya git bir.
Anne kopya ver.
Bunu nereye koydun?
Anne kopya verme anne.
Hadi Melekciğim ama sen bul hadi bak. Ablan kızıyor. Kopya vermemi istemiyor.
Kopya verme anne.
Sadece iki top Melek. iki top.
Anne!
Bu mu?
Sinirleniyorum.
Bu mu?
Anne kopya verme.
Tamam vermiyorum anneciğim.
Sinirleniyorum ama. Ya anne hayır ya kabul etmiyorum. Hayır kopya veriliyor orada.
Tamam. Buldum ama ya.
Hayır.
Evet.
Hayır ben kabul etmiyorum.
Ama buldum ya.
Hayır.
Tamam tamam sakin oluyoruz sakin.
Hayır kabul etmiyorum ya. Hayır ya kopya veriliyor.
Ya buldum bana ne?
Bak.
Anneciğim o, bu oyun eğleniyoruz ya bak güzel oldu aferin size.
Ama kopya verdiniz. Bana da verin o zaman.
Olsun ama azıcık kopya verdim ablası ya.
Yo ay şöyle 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 yapıyor.
Ya ama ya.
Çok güzeldi değil mi? Eğlenceli değil mi Melek? Hoşuna gitti mi anneciğim? Ama
Son tur kim kazanırsa artık o kazanır.
Ya bırak.
Tamam hadi bir tane daha oynuyoruz. Güzel kopya vermeyeceğim.
Ya ama çok
Ha.
Hayır.
zor yapıyorsunuz.
Hayır gayet kolay.
Ama top anneciğim renk değiştiriyoruz. Hadi topların yerini değiştiriyorum. Gözünüzü kapatın.
Ben senin altına girmeyeceğim.
Evet topların yerini değiştirdim.
Çok sinirliyim şu anda.
Tamam bu son turumuz tamam mı? Hadi bakalım.
Bu sefer anne kopya vermiyorsun.
Tamam tamam vermeyeceğim.
Hadi gel.
<laughs> Hadi bakalım Meloş'cum. Bu son tur.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Hım nam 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 nam.
Şu eğlenmene bak anneciğim biz eğleniyoruz. Bu, bu oyun etkinlik. Eğleniyoruz bak ne güzel.
Ah.
<laughs> Ablan kendini yiyor. <laughs> Ablan dizdiklerine dikkat et. Senin ona göre dizersin. Bakalım. Hmm, hmm, hmm. Şu an iki tane doğrum var İlkay'cığım.
Tamam.
Renklerini söyleyeyim mi?
Hayır söyleme söyleme.
Söyle.
Hayır hayır hayır.
Söyle, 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 söyle,
Anne hayır anne hayır anne hayır anne hayır anne hayır anne
Tamam sakin
söyle,
hayır anne hayır.
sakin sakin.
söyle, söyle.
Hayır hayır hayır.
Sakin tamam. Biraz da bir, bir tane de sen yap ondan sonra bakalım.
Hayır ya.
Eğer bulamazsa bulamazsanız söyleyelim.
Renk, renkleri söyleme. Renkleri söyleme.
Tamam bulamazsanız söyleyeyim. Devam edecek misin? Devam değiştirmeye yeterli mi?
Şunu ve şunu da değiştirdim ben.
Onu değiştirdiğin zaman Melek'cim şu anda senin de iki tane doğrun oldu.
Ama renklerini...
Hayır. Söyleme.
Tamam.
Hayır anne söyleme. Şimdik. Ben önceden nasıl yapmıştım şimdi hep unuttum. Melek dağıttı. Ne şimdi şu şu.
Bir de dikkat gerektiren bir oyun biliyor musunuz? Farkında mısınız?
Dikkat sıfır.
Dikkat edin değiştirdiklerinize.
Ben mavi buraya koymak istiyorum bu sefer. Böyle bir böyle bir. Böyle olsun.
Anne kopya verme.
Hı? Yok bana verdi.
Kopya vermedim ama sana da vermiştim az önce. <laughs> Evet şu an bakalım bakalım.
Doğru mu?
Evet iki doğrumuz var.
Hala iki doğru mu ya?
Evet değiştirdiğiniz için. Ama renklerini istiyorsanız renklerini söyleyebilirim.
Hayır, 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 hayır.
Söyle, söyle, söyle.
Tamam bir tane, tamam bir tane daha yapın. Bulamazsanız söyleyeceğim.
Çekil.
Hayır anne, anne söyleme.
Tamam.
Eğlencesi kalmaz anne.
Tamam.
Şu an tam üç tane doğrumuz var.
Bir tane.
Sadece iki topun yerini değiştirdiğiniz zaman sıralamayı buluyorsunuz.
Ay stres.
Anne!
Hangisi?
Ya anne!
Tamam aşkım.
Ona iki kere kopya veriyorsun
Yo.
Tamam kopya vermiyorum ya.
ama.
Sadece ben böyle karıştırdım. Şöyle kafam karıştı. <laughs> Hadi bakalım.
Kopya verme.
İki top.
Tamam top yok. Evet sadece iki top.
Hangi iki top? Hangi iki top?
Bilemiyorum artık.
Annem biliyor ama bilemiyorum.
Ah, stres.
Tabii ben biliyorum canım ben görüyorum.
Çok fazla stres oldum.
İstiyorsanız yardımcı olabilirim.
Hayır. Teşekkürler.
Renkleri söyleyebilirsin.
Bu ikisini diyorum.
Evet.
Ya anne kopya ver.
Hayır kopya verme sadece, sadece iki şey değiştireceksin dedi.
Kopya vermedim anneciğim. Kopya vermedim. Sadece iki top dedim eksik.
Böyle yaptım.
İki topunuz eksik dedim. Onu da değiştirdiğiniz zaman düzelir dedim. Evet hadi alkışlayın kendinize. Alkışla.
Ben kendimi alkışlıyorum çünkü ben kazandım.
Aferin. Aferin çok güzeldi. Ama bu bir eğlence, oyun. Evet arkadaşlar böyle bir oyunumuz oldu. Biz çok eğlendik. Güzeldi değil mi anneciğim?
Evet. Evet arkadaşlar bir oyunun daha sonuna geldik. Meleği ben yendim. İki tane yaparak.
Ama ben de seni yenmiştim öbür videoda.
Evet senin de öbür oyunlarda da Melek gelmişti. Geçen oynadık ya balon oyunu. O zaman da Melek kazanmıştı değil mi Melekciğim?
Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.